Can, mutlu musun yavrum?
Mutluyum. Ne güzel. Beni beni bir kuş dolmuştu, pencereme konmuştu.
Lalom.
Anneni öpsene yavrum.
Ne güzel. Daha pişmedi mi acaba efendim?
Hmm, bak bu pişmiş. Al bakalım. Heh. Sen acıkmadın mı kızım? Al bakalım.
Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim baba.
Teşekkür ederim baba.
Sana kanat vereyim mi Güher?
Evet canım, lütfen.
Ah. Sabriye Hanım, siz de ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. He.
Salata alır mısınız?
Ha, bana da tabak uzatır mısınız? Hadi at. <laughs> Al bakalım.
Hadi. Hadi gel lütfen.
At Can. Hadi at yavrum.
Hadi gel.
Kız ben bilmem, anlamam, vallahi bilmem.
Hadi. Aa, bilirsin, hadi gel.
Dur, düşüyordum az kaldı.
Tamam, tamam.
Hadi at.
Hadi. Bak siz de gelin.
Tut Can. Ah
Hayır yavrum, sağ ol.
Hadi ne olur beni kırmayın.
yavrum, olsun olsun. At sen at şimdi bana hadi.
Hadi.
Israr etme Lamia, istemiyorum.
Canım yavrum benim. Al bakalım. Ben sana öyle mi atıyorum ha? Can yavrum hadi eve gidiyoruz. Can! Can!
Can! Can yavrum!
Can yavrum Can!
Can.
Can!
Yavrum! Yavrum bir tanem!
Can.
Can yavrum!
Can! Can yavrum!
Yavrum ne oldu sana?
Can.
Can!
Yavrum!
Can yavrum!
Benim.
Can.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Can!
Yardım edin.